Ee, bugün burada gördüğünüz gibi ee, saf altın Shelly kostümünü alacağız. Zaten bende gümüşü var. E, altınını alacağız. Yani bildiğin kazık yiyeceğiz arkadaşlar. Yani bunu alan var mıdır bilmiyorum ama ben alacağım. E, Shelly'yi de e, global bir yapmaya çalışacağım. Çünkü güncellemede bayağı bir değişecek. E, sistem değişecek. Bu yüzden kasmam daha kolay olacak. O yüzden e, hesaplaşma kasacağım için e, kolay olacak. Win trade gitmiş olacak. Bunu buradan alacağım. Ondan sonra buradan Leon'u açacağız. İstersen ilk başta Leon açalım. Evet, bir al elmas istiyor. Bakın üç tane istiyor. Hadi bu videoluk verelim bir elmas. Leon'u açtık, tamam. Kostüm alacağız. Çünkü birazdan yine böyle bir garip grup hareketler yapacağız arkadaşlar. Hemen şuradan dönelim. Buradan e, ödülleri açacağız birazdan zaten. Şunları bir alalım. Dükkandaki kostümü alacağız. Tamamdır abi. Kaç oldu? yüz altı elmas oldu. Teklif gelecek galiba bir tane. Evet. E, bu kostümü alabilirim aslında ama almayacağım şimdilik. Çünkü sonuçta videonun konusu yani dolandırıldık yani. Buradan abicim kendimi var ya çok kötü hissediyorum. Çünkü bu kostümü almak yani enayilik. Zaten burada gördüğünüz gibi e, haberlere geldiğimiz zaman on tane ölü kutu verecekler. Bunların içinden de zaten o Brock kostümü yüzde yüz çıkacak. Yani yüzde yüz çıkacak abi. Ama biz buradan yirmi taş vererek e, daha önceden almış olacağız. E, hemen alalım. Bu arada bu yeni, yeni kostümler çıkacakmış bunların içerisinden. Aldım ama bayağı bir enayilik yaptım yani. Bunu hiç gerek yok. Bunu zamanında bedavaya vermişlerdi zaten. Bir de buradan ee, çürüyen Dynamike alacağım. Bu da aynı şekilde o ölü kutulardan çıkabiliyordu. Yine de bunu da alalım. Evet. Bunu da aldık. Şimdi seç diyelim. Çok sevdiğim kostüm değil. Dynamike oynamıyorum bile artık yani. Hiç sevmiyorum artık Dynamike'ı. Ee, zaten ünvanını almak bile yani sürekli kupa düşüp kupa kazanmak arasında oldu o ünvan. Yoksa onu almam imkansız yani. Şunlar, şunları da açalım. Ee, zaten altın ihtiyacımız var dediğim gibi. Ee, o kostümü alabilmek için. Hızlıca açalım. Bu arada Hayra ile bilek gücü arasında bir şey olmuş arkadaşlar. O gizemli yazdı. Ee, olaya da zaten maça girdiğimiz zaman anlatacağım. Kostüm aldığımız zaman anlatacağım. Şöyle hızlıca açalım. Evet, bin altın aldım. İkisini, ikisini birden bastım. Güzel. Yine Pam açılacak ha az daha. Ben öylesine Pam seçtim. Yoksa farklı bir şey seçebilirdim. Süper Ender tamamdır. Şimdi buraya gelelim.
Buradaki <laughs> abi ya vallahi bugün yani bu ana hesabımda olsa yani gerçekten de bayağı üzülürüm arkadaşlar. Buna bu kadar elmas vermek yani bayağı iki T L ile on iki level gelecekmiş. Ee, bu iki bin yirmi beş içerisinde gelen güncellemelerde yani bayağı bir sıkıntılı olacak para açısından, altın açısından. Ben yine de bunu alıyorum. Yani şu hatayı arkadaşlar yeni başlayan oyuncular yapar. Yani yeni başlayan bir oyuncu bunu, bunu bile yapmaz aslında ama neyse yine de alalım. Satın aldım ya. Allah'ım ya Rabbim, deli olacağım. Şu ekranı var ya hiç ömrümde bir defa bile görmedim yani. Bu hesapta ilk defa böyle bir kostüm aldım yani. Bu arka planı da ilk defa görüyorum yani. S S'ini de alınır yani. Ama şimdi diyecek olursanız kostüm Shelly'e göre çok güzel. Şimdi seç diyelim. Abi bu arada bunları da alacağım. Ee, bakalım dört elmas diyor. Abi bir o kadar videoda dolandırıldık. Madem bunu da alım, alalım ya. Değil mi abi ya? Yine dolandırıldık. <laughs> Bile bile, bile kendimi dolandırıyorum arkadaşlar. Şu yakında şunu da alacağım. Ee, bu arada baykuş... Aa, baykuş Shelly'yi alamayacağız. Neyse canımız sağ olsun. Evet, şu anda burayı iki gün sonra çekiyorum. Yani e, sesim biraz garip gelebilir çünkü yeni uyandım. Haberiniz olsun. Buradan da e, ana hesaptayım fark ettiyseniz yetmiş dört bin kupayım. E, Beyaz Kurt Leon'u alacağım. Almamın sebebi ölü kutulardan arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bu ölü, ölü kutuları bilmeyen yoktur şu anda. Bilen, bilmeyen varsa da göstermiş olalım. E, bu on tane verecekler. E, otuz bir Ekim'e kadar büyük ihtimalle almış oluruz. Burada gördüğünüz gibi e, özel olmayan tüm Cadılar Bayramı kostümleri, yeni çıkan zombi kostümü ve yüz doksan dokuz elmas kostümleri dahil diyor. Yani kutulardan bize bu Cadılar Bayramı kostümlerini verebilir. Ben aslında e, Beyaz Kurt Leon'u almayacaktım. Onun yerine e, burada gördüğünüz gibi mister P'nin kostümü var. Bunu alacaktım ama bu e, çok da pahalı kostüm değil ve kolay bir şekilde çıkabilir. Fakat Beyaz Kurt Leon kolay çıkmaz. O yüzden e, ben Beyaz Kurt Leon alacağım. Kutulardan da büyük ihtimalle e, Kont Pengola çıkabilir. Yani, yani benim düşüncem böyle. Tabi buradan böyle dandik kostümler de var. E, daha fazla dandik kostümler var. Onları da sonra alırız. Hatta mücevherle alırız. Gördüğünüz üzere burada şöyle Cadılar Bayramı kostümlerine gelelim. Burada mesela dandik kostümler var arkadaşlar. Bunlar çıkmasın. Bunlar çıkarsa kötü olur. Hatta çıkmaması için e, çıkmaması için alabilirim bir şeyler. Bunu da söyleyeyim. İsterseniz buradan Leon alalım ya. Birazcık üzgünüm. Biraz daha fazla elmasım olsaydı güzel olurdu. Neyse alalım ya. Normalde almazdım ya. Of. Kötü oldu baya.
S S de aldık. Güzel. Şimdi seç diyelim. Bunlar da emoji ve spreyleri. Evet. İlk maça geçtik. Biraz sesini azaltalım. Çok güzel. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Hayra ile Bilek Gücü'nün bir tartışması vardı ve ben bununla ilgili video yapmıştım. E, izleyenleriniz vardır. Eğer beni takip edenler varsa onlar büyük ihtimalle izlemiştir. İzlemeyenler varsa bu videodan sonra izleyebilir. E, yorumlara çok saçma yorumlar geliyor. Tabii iki üç tane geliyor fakat yani böyle düşüncesi olanlar bence yani yaşları küçük olduğu belli. Tabii Brawl Stars'ın kitlesi zaten küçük olduğu için bu normal. E, ben elimden geldiğince yüksek kitleye hitap etmeye çalışıyorum. Yani en azından benim yani kitlem biraz daha büyük olması için uğraşıyorum. Yaş olarak. Yoksa çok da umurum değil yani. İstesem bir milyon abone olayım. Çocuk olduğu sürece pek beni ilgilendirmiyor bu kitle. Eğer büyük olursa en azından yaptığım videolara saygı duyarlar veyahut da eleştirirler. E, fakat küçük yaşlı oldukları için e, anlama kapasiteleri yok. Yani anlamıyorlar dediklerimi. Ve bu da sıkıntı oluyor. Yani neyse. Bu hakkında konuşmayacağım. Bu konu hakkında konuşmayacağım tabii ki de. Yani ama saçma. Ölmeyelim. Öleceğiz gibi ya. Evet. E, sesim garip geliyorsa arkadaşlar yeni uyandığım için böyle. Yoksa sesim normal. E, bazı arkadaşlar sesin de değişmiş diyor. Olabilir, değişebilir sesimiz. Görünmez olalım. Ultisini de görmüş olduk. Bir daha görünmez olalım. Çok zorlamayacağım. Ayır o beni alır. Şu öldürmüştü değil mi? Evet. Hemen. Güzel. Eski kostümler daha iyiydi ya. O hani normal Kurt Leon var ya, o da güzel. Görünmez oldum. Çünkü fark etmeyecek görünmez olduğumu. Güzel kaçış. Ölmeyelim. Hiperimiz dolu. E, Lili'den ulti yiyebiliriz. Onu dikkat etmeye çalışacağım. Adam ulti attı oraya. Güzel. Evet, Lili dediğim gibi orada. Lili buraya gelebilir. Şuraya bir tane görünmezlik attım. Evet, ben birazcık pusayım şurada. Yerimi de belli ettim. Görünmez oldum. Hiperi bastım. Gidiyorum. Ne kadar hasar verdiysem verdim hepsini. Hadi be. Yes. İkinci olduk. E, videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Bu tarz videolar için like ihtiyacım var. Çünkü elmas falan filan para yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.